Selamün aleyküm arkadaşlar. İrademi terbiye ederek hukuk fakültesi kazanıyorum. Gün 6. Bugün bayramın ikinci günüydü. Dışarıda incin top oynuyordu. Herkesin ağzında "Ah, şu eski bayramlar" içerlemesi var. İleri giderek eskiyi aramak kafamı karıştırıyor açıkçası. Neyse, konumuza dönelim. Sabah 09.45'te ders başı yaptım ve yaklaşık 3 saat boyunca sözel mantık çözdüm. Bulmaca gibi çok keyif veriyor sözel mantık sorusu çözmek. Ardından öğle namazını kılıp cüzümü okumaya koyuldum. 1 Ocak'tan beri hiç ara vermeden 30 hafız toplandık. Her gün bir niyet belirleyip o niyete birer cüz okuyarak bir hatim tamamlıyoruz elhamdülillah. Cüzümü okuduktan sonra dışarı çıktım. Dün açık bir kırtasiye bulursam deneme çözmek istediğimi söylemiştim. Fakat hiç açık kırtasiye bulamadım. Eve dönüp yeniden çalışmaya koyuldum ve yaklaşık 2 saat paragraf çözdüm. Ufak bir ara verip matematiğe geçtim. Üslü sayılarda 4 işlem konusunu hallettim. Günümü böylece tamamlamış oldum. Gelelim asıl konuya. Ben öğretim görevlisi olduğum halde neden yeniden bir fakülte kazanmak için uğraşıyorum? Aslında birçok sebebi var fakat bu sorunun bendeki ilk cevabı şu. Ben İslam hukuku alanında doktora yapıyorum. İslam'ın uygun gördüğü hukuk sistemini derinlemesine okudum. Hala da okuyorum fakat içinde bulunduğumuz dünyanın hukuk sistemi yani pozitif hukuk hakkında detaylı bilgi sahibi değilim. Bu da disiplinler arası çalışmalardaki yetkinliğimi kısıtlıyor. Özetle güncel İslami çözümler üretmek için mevcut sistemi de çok iyi bilmem gerektiğine inanıyorum. Olay bundan ibaret. Diğer sebeplerini de inşallah başka videolarımda anlatırım. Velhasıl durmak yok. Bayram seyran demeden çalışmaya devam. Son olarak bugün babam Afrika'dan harika bir video gönderdi. Önceden Hristiyan olan birinin Müslüman olmasına vesile olmuş. Videonun sonunda sizi o an ile baş başa bırakacağım. Takip etmekten ve beğenip yorumlarınızla katkı sağlamaktan çekinmeyin. Yarın görüşmek üzere. Selametle kalın.
Söyle buyurun.
Pour le moment, président de hotel ko ala hotel
Ben Müslüman oldum.
Oldum.
bosi dede soto konte si tro dada mi
Eşhedü
Ben
bosi tro aro bosi tro ga da ba normal
söyle.
Müslüman
misi.
Oldum.
oldum.
Eşhedü
Ok.
Eşhedü
en la
Merci beaucoup.
en la
Merci beaucoup.
ilahe illallah
ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Maşallah. <laughs>
<laughs>